Olacak. Bu pazarlıklar bizim 90'lı yılların ve daha öncesinde parlamenter sistemin yaşattığı hususlardı. Zaten milletimiz o sistemi terk ediyorum artık dedi ve evet diyerek bu sisteme yol açtı, bu sisteme adım attı. Dolayısıyla muhalefet başka da bir vaadi yok parlamenter sistem dışında. Milletin de böyle bir beklentisi yok. Dolayısıyla altılı masadan da bir beklentisi milletimizin yok. Yani altılı masanın insafına bu ülkeyi bırakmaz milletimiz. Çünkü görüyorsunuz Sayın Kılıçdaroğlu'nun dünkü açıklamaları, yani polisimizi şehit eden teröriste bile sahip çıkabiliyorsa bir ana muhalefet lideri, bu Türkiye için bir şanssızlıktır diye düşünüyoruz. Ama en büyük şansımız da işte yeni sistemle Sayın Cumhurbaşkanımızın her kabine sonrası açıkladığı ekonomi paketleri, yaz boyunca açıkladığı ekonomi paketleri ve bunların yasal düzenlemeye gerektiren hususları söylediğiniz gibi meclisimizin gündeminde olacak.
Şimdi milyonlarca kişi EYT'yi bekliyor. Yani nasıl bir düzenleme olacak? Ayrıntıları Çalışma Bakanı açıklayacak ancak mecliste de görüşülecek. Yeni mağduriyetler yaşamak istemiyor aslına bakarsanız EYT'liler.
Şimdi EYT mağduriyetini biz getirmedik. AK Parti iktidarından önce EYT yasalaştı. İşte Sayın Kılıçdaroğlu'nun genel müdürlüğü döneminde hazırlanan bir tasarı, Sayın Okuyan'ın bakanlığı döneminde yasalaşan bir
Yaşar Okuyan'ın.
emeklilikte yaşa takılanlar problemi oradan bu yana birikti. Ve şu anda çözülmesi gereken bir problem olarak ortaya çıktı. Ve şu anda Sayın Cumhurbaşkanımız da bu konuyu çözülmesi noktasındaki iradesinden sonra Sayın Çalışma Bakanımız bir çalışma başlattı. Bu çalışmanın sene sonuna doğru biteceğini ifade ediyor. Ve sene sonunda bu taslak çalışma bittikten sonra kanun teklifine dönüşecek ve meclisimizin yeni yılın ilk günlerinde inşallah bunu hayata geçirmenin gayreti içerisinde olacağız ve milyonlarca insanımızın beklediği bir müjdeyi inşallah Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasalaştıktan sonra hep birlikte çözmüş olacağız bu sorunu.
Taşeronların ve sözleşmelerin de kadroya geçirilmesi söz konusu.
Onunla ilgili çalışma da var. Yani taşeronları bir kere kadroya almıştık biliyorsunuz.
Evet.
Yani 1 milyon taşeron işçisini biz devletin kadrolarına almıştık.
Bu arada seyircilerimizden de mesajlar geliyor.
Şimdi
İşte kamuda çalışan 4B sözleşmeli devlet memurları kadro müjdesi bekliyoruz diyorlar.
sıra sözleşmeli personelin kadroya alınması ile ilgili. Yine o yasal düzenlemede hariç kalan hususlar var. Milletimizin özellikle imkanlar ölçüsünde, devletin imkanları ölçüsünde milletimizin bizden çözüm olarak beklediği bütün hususları tek tek çözeceğiz. Yani 6. yasama yılı çok verimli geçecek. Seçime kadar yoğun bir çalışma bekliyor milletvekillerimizi. Gece gündüz milletimizin problemlerini çözmek için çalışacağız.
Şimdi kamuda şef olarak çalışan yöneticiler de 3600'ün kendilerine verilmemesinden şikayet ediyor.
Evet.
O konuda bir düzenleme olur mu diye soruyor seyircilerimiz.
Şimdi 3600 biliyorsunuz, önce polislerin 3600 ile ilgili Talebi olmuştu. Daha sonra bunu işte hemşireler, sağlık görevlileri, din görevlileri vesaire genişletmiştik ama daha sonra baktık ki bütün devlet kademelerinde çalışan ve 3600'e ilgili baştan bir düzenleme, herkesi adaletli bir şekilde bu problemi çözecek bir düzenlemeyi meclis 5. yasama yılı bitmeden yasalaştırmıştık. Şimdi tabii bazı kesimlerden biz eksik kaldık, bizim göstergemiz işte şuraya göre daha düşük kaldı vesaire bir takım problemler iletiliyor. Bunlara duyarsız kalmayız. Yani biz AK Parti olarak Sayın Cumhurbaşkanımız bugüne kadar toplumdan gelen taleplere hiçbir zaman duyarsız kalmadı. 20 yıl boyunca halkımızın ekonomik refahını artırdık. Fiziki kalkınmasını hayal dahi edilemeyecek noktaya getirdik. Bundan sonra da vatandaşlarımızın özellikle gerek özlük hakları ile ilgili, gerek alım gücüyle ilgili ne gerekiyorsa yapmanın gayreti içerisinde olacağız. Küresel enflasyonu hep birlikte bütün dünya yaşıyor. Ama halkımızın alım gücünü azaltmamak için, halkımızın küresel enflasyondan etkilenmemesi için gerekli ekonomik tedbirleri hükümetimiz alıyor. Bunun yasal düzenleme gerektiren hususları da şu anda bakın yasama yılı bugün başlıyor. Ama bizim milletvekillerimiz bu ekonomi paketine bir aydır çalışıyor. Dolayısıyla yani yasama dönemi, yasama yılı başlamadan biz taslak çalışmalarına devam ediyoruz.
Evet.
Yani bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin en önemli avantajlarından birisi de milletvekillerinin kanun yapma sürecinde bizzat içerisinde olması. Yani eskiden tasarı bakanlıkta hazırlanır ve milletvekilleri meclise intikal ettiğinde görürdü, komisyona geldiğinde.
Şimdi mutfağında hazırlıyor.
Ama şimdi bürokrattan destek almamız gerekiyorsa meclise çağırıyoruz.
Mutfağı meclis. Evet.
Bakanlık yetkilerini meclise ve ilgili işte hukukla ilgili, yargıyla ilgili ise hukukçu milletvekillerimiz, ekonomiyle ilgili ise ekonomiyle ilgili iktisatçı olan milletvekillerimiz. Herkes kendi ihtisas alanında, sanayici ise endüstri bölgeleri işte önümüzdeki günlerde meclisin gündeminde olacak. Dolayısıyla milletvekillerimiz daha aktif bir şekilde yasama sürecine katılıyor. Yani gerek denetim fonksiyonu milletvekillerimizin, yani eski sistemdeki soru önergesi sayısına ve cevaplanan sayısına bakın, grup önerisi sayısına bakın. Yani bu dönemdekiyle kıyas kabul etmez. Yani kat kat fazladır. Yani muhalefetin söz hakkının kesilmesi diye bir şey de söz konusu değil. Tabii önümüzdeki süreçte şimdi ilk gündemimizde basın kanunu var.
Evet.
Basın kanunu
Yani kamuoyunda sosyal medya düzenlemesi olarak bilinen Kanun.
evet. Basın kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik. Yani internet haber sitelerini yasal statüye kavuşturan.
Muhalefetin orada sansür eleştirisi var. Katılıyor musunuz?
Kesinlikle, yani biz bugüne kadar basın özgürlüğünü genişleten, eleştiri mahiyetinde olan hususların suç sayılamayacağına yönelik yasal düzenlemeleri yapmış bir iktidarız. Dolayısıyla halkın haber alma özgürlüğünü kısıtlayacak düzenlemeleri de bu problemi de çözmemiz lazım. Halkın haber alma özgürlüğü nasıl kısıtlanır? Yalan haberle kısıtlayabilirsiniz. Yani halkın doğru haber alma hakkı vardır. Siz eğer bir yalan haberi dezenformasyon kastıyla kamu düzenini bozmak için, milli güvenliği etkilemek için, genel sağlığı etkilemek için bir yalan haberi üretiyor ve bunu yayıyorsanız bu demokratik hukuk devletinde bu bir yaptırımla karşılaşır. Yani dolayısıyla bunun yaptırımsız kalmasını düşünemeyiz. Hukuk devletinde bu böyledir. Yani sosyal medyayı siz kişilik haklarını rencide edecek şekilde kullanırsanız bunun gerçek hayatta nasıl suçsa sosyal medyada da yaptırımla karşılaşması lazım. Buna ilişkin geçmişte düzenlemeler yaptık ama eksik tarafları var. Şimdi bu eksiklikler tamamlanmış olacak. Yani siz sosyal medya üzerinden terör örgütü propagandası yapıyorsanız ha bunu televizyonda yapmışsınız, ha yazılı basında yapmışsınız. Gazetenizde terör propagandası yapmak serbest mi? Değil. Televizyonda serbest mi? Değil. Sosyal medyada serbest mi olsun? Mutlaka bir yaptırım olması gerekmez mi? Dolayısıyla muhalefet burada aslında konuyu biliyor. Bizim niyetimizin de o olmadığını da biliyor. Ama sırf karşı çıkmak için böyle bir siyaset tarzı izliyor.
Bu arada yine Twitter'dan özel sorular geliyor. Uzman öğretmenle ilgili düzenleme olacak mı diye sormuş bir seyircimiz. Neyi kastettiğini tam bilmiyorum ama.
Öğretmenlerle ilgili geçen yasama döneminde bu yasalaştı.
Evet.
Ama buna ilişkin öğretmenlerimizin bir talebi varsa tabii ki Milli Eğitim Bakanımız bu konuya duyarsız kalmayacaktır. Eğer bu konu gerekiyorsa yasal düzenleme o noktada tabii ki gündemimize gelecektir.
EYT ne zaman meclise gelecek diye sormuş seyircilerimiz.
Onu
Onu zaten cevapladık. Aralık ayında gelecek.
evet.
Sahadaydık dediniz. Bir ara bu hayat pahalılığı, enflasyon vatandaşın gerçekten şikayetlerinin yükselmesine neden olmuştu ve anketlerde AK Parti'nin oylarında gerileme olduğu konuşuluyordu. Ancak şu sosyal konut düzenlemesi, sizin saydığınız ekonomik müjdeler, işte Aralık ayı ya da yeni yılla birlikte işçi, memur, emekliye yapılacak zamlar, asgari ücret düzenlemesi, bunlar tekrar ibrenin AK Parti'ye dönmesine yol açtı mı? Siz anketleri nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi tabii anketler değil de biz halkın içerisindeyiz. Yani bütün milletvekillerimiz hem 100 günde yüz yüze programları, şehir buluşmaları, köylere varıncaya kadar hep halkımızın içindeydik. Yaz boyunca hiç durmadık. Aslında milletvekillerimiz yaz boyunca yorulup geldiler şu anda. Yeni yasama dönemine başlarken halkın belki bir tatlı yorgunluk, halkımızın alım gücünü azaltmayacağımıza yönelik bir kanaat oluştu vatandaşımızda. Yani Cumhurbaşkanımız hep şunu tekrar ediyor. 20 yılda halkımızın refahını artırdık.
Bundan bir geriye dönüşe müsaade etmeyiz. Küresel enflasyona halkımızı ezdirmeyeceğiz şeklindeki cümleleri hep hayata geçti. Yani hep politikalarımızın merkezine insanı koyduk. Sosyal devletin gereğini yaptık. Hala yapmaya devam ediyoruz. Tabii ki son zamanda enerji fiyatlarındaki artış bütün dünyayı etkiledi. Ülkemizi de etkiledi. Meydana gelen enflasyon karşısında alım gücünü azaldığını gördüğümüzde hemen müdahale ettik. Asgari ücret yılbaşına kadar aynı şekilde olacaktı ama biz onu 6 ay sonunda tekrar ikinci bir zam geldi.
İkinci bir zam geldi.
Şimdi yıl sonunda bir daha gelecek.
Bir öngörünüz var mı?
Memur
Asgari ücretlerin gerçekten beklentisi yüksek.
Şimdi tabii asgari ücret bir denge meselesi. Yani devlette çalışanlar asgari ücret asgari ücretin üstünde.
Evet.
Ama bu özel sektör. Yani tabii ki üretimi de durdurmayacak, istihdamı da artıracak. Ama enflasyon karşısında da işçimizi koruyacak, çalışanımızı koruyacak bir ücrete kavuşturmak gerekir. Yani bu anlamda tabii ki yılbaşında yeni bir düzenleme, yani halkımızın alım gücünün azalmamasına yönelik tedbiri mutlaka alacağız. Ve zaten emekli memur maaşları da yılbaşında tekrar artacak. Ve bu inanç, bu kanaat, vatandaşımızın iktidara olan güveni azalmadı. Yani evet, sıkıntı karşısında yine çözüm bulan bir cumhurbaşkanımız var, bir Cumhur İttifakı var, AK Parti var şeklinde bir kanaat gittikçe arttı ve artmaya da devam ediyor. Sosyal konut projesiyle birlikte 5 milyon insanımızın müracaat etmesi iktidara olan güvenden kaynaklanıyor. Muhalefet bunu karalamaya çalıştı. Yani hatta belki başvuruyu biraz azaltmak için de gayret gösterdi.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir çağrısı oldu.
İşte
Devlet güvencesi verilsin şeklinde.
yani
Bir de Meral Hanım da dedi ki işte bunlar nasıl bitirilecek? Hani bunların garantisi var mı?
şimdi devlet güvencesi diyorsunuz. Yani devlet güvencesi zaten TOKİ, Toplu Konut İdaresi Başkanlığı devletin kurumu, özel bir kuruluş değil. 1 milyon 170 bin konutu yapmış, teslim etmiş, içinde oturan 5 milyon insan var. Yani siz bunu söylediğiniz zaman ya bu niye böyle söylüyor? Yani zaten devletin bir kurumu ve 250 bin, yani 1 milyon 170'i yapan 250 bin hayli hayli yapar. Yani bunu en düşük bir mantık bile yani çözmek mümkün. Dolayısıyla böyle bir propagandaya milletimizin itibar etmediğini, 2 milyon genç başvurdu. 5 milyon da diğer vatandaşlarımız. Şimdi 250 bin daha buna ilave edilecek. 1 milyon da konut arsası. Aynı zamanda iş yeri ile ilgili olarak da iş yeri arsalarıyla ilgili de istihdama yönelik Toplu Konut İdaremizin, TOKİ'mizin projeleri zaten önümüzdeki günlerde ilk temeller atılıyor. Dolayısıyla muhalefetin bu söyleminin temeller atılırken de görecek. Yapılanlar var, yapılacaklara karşı da bir güven var.
Efendim, altılı masaya biraz değindiniz ancak aday belirleme süreci de devam ediyor. Cumhur İttifakı'nın adayı belli. Sayın MHP lideri Devlet Bahçeli de işte kararımız net, adayımız belli mitingleri yapıyor. Karşıdaki aday belirleme sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz? Orada gördüğünüz tablo nedir?
Şimdi altılı masanın adayı bizi ilgilendirmez.
Kim olursa olsun bizim için problem değil diyorsunuz.
Biz şu anda gece gündüz vatandaşımızın lehine ne yapabiliriz? İşte yaz boyunca milletvekillerimiz halkın içindeydi. Ve oradan topladığımız veriler var. Beklentiler var. Bu beklentileri icraata nasıl dönüştürebiliriz? Vatandaşımızı nasıl mutlu edebiliriz? 20 yıldır artan refah seviyesini nasıl eksiltmeden daha da artırmanın gayreti içerisinde olabilir? Bizim bütün düşüncemiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın ve bütün kadrolarımızın düşüncesi bu. Yatırımları durdurmadan devam ediyoruz. Yani kamu yatırımları da istihdamda önemli bir yer tutuyor. Kamu yatırımlarında yani bakıyoruz, yani ben Bartın'dayım. Seçim bölgem Bartın. Her bir nokta, yani 1-2 kilometre gittiğinizde mutlaka bir şantiye görürsünüz. Baraj yapımları, üniversite inşaatları, tüneller, yani yol yapımları, toplu konutlar, okullar, dere ıslahları, her taraf bir şantiye. Yani hiçbir eksilme, yatırımları durdurma söz konusu değil. Halkımızın alım gücünün de azaltılmayacağını vatandaşımız görüyor. Altılı masaya baktığımızda da şunu görüyoruz. O fotoğrafa baktığımız zaman 90'lı yılları hatırlıyoruz. 90'lı yıllarda hangi parti hangi bakanlığı alacak? İşte hangi milletvekili hangi partinin listesinden aday olacak? Hangi milletvekili pazarlığı yapılacak? Yani altılı masaya baktığımız zaman ülkenin en temel meselelerinde, terör konusunda, dış politika konusunda bunlar aynı mı düşünüyor? Düşünmüyor ki. En temel mesele dış politika, terör. 40 yıldır mücadele ediyoruz. Yani biz diyor farklı partileriz, ayrı düşünebiliriz. Ama siz iktidar olduğunuzda nasıl farklı düşüneceksiniz? Yani böyle bir imkan var mı? Yani Suriye'ye asker gönderelim dediğimizde, orada bir terör devleti kurulmasın dediğimizde Cumhuriyet Halk Partisi ne işimiz var Suriye'de diyecek, İYİ Parti gidelim. Ya böyle bir siyaset tarzı, böyle bir birlikteliğin Türkiye'yi nasıl bir kaosa sürükleyeceğini milletimiz görmüyor mu? Görüyor. Yani Libya ile mutabakat yaptığımızda münhasır ekonomik bölge anlaşması ile ilgili, Doğu Akdeniz'deki haklarımızın korunması ile ilgili. Yani altılı masanın bir ortağı evet diyor, öbürü hayır diyor. Bazen ikisi birden diyor. HDP ile birlikte el kaldırıp indiriyor. Ve HDP'ye yönelik sıcak mesajları, işte Mersin'deki polisimizin şehit olmasına hiçbir üzüntü duymadan orada terörist o değildi ya da şeydi, yani PKK terör örgütünün dağdan yaptığı açıklamaya tam bir sözcülük yapacak şekilde açıklama yapmak Türkiye'nin ana muhalefeti açısından çok talihsiz bir durum. Yani talihsiz demek bile hafif kalır. Yani burada polisimizin, şehit polisimizin cenazesi daha kaldırılmadan siz burada basın toplantısı yapıp Cumhuriyet Halk Partisi'nin sözcüsü olarak, genel başkanı, grup başkan vekili olarak siz basın toplantısında biz evet Demirtaş'a şeref madalyası vermekten vazgeçmeyeceğiz derseniz ya daha şehidimizin cenazesi kalkmadı.
Özgür Özel'i kastediyorsunuz.
Ya milletimiz ne der buna? Yani böyle bir ya Atatürk'ün kurduğu parti değil bu parti. Yani milletimiz bunu görüyor. Dolayısıyla altılı masa aday bulmuş, bulamamış. Yani o bizi ilgilendirmez. Çünkü durumları ortada. Durumları ortada. Memleketin meseleleri hakkında birlikte düşünmediklerini söyleyip sadece parlamenter sistemde ortak düşünüyoruz. Parlamenter sisteminde nasıl bir sistem olduğunu, nasıl krizlere, darbelere yol açtığını, vesayetçi anlayışlara yol açtığını hep beraber görüyoruz. Dolayısıyla milletimiz altılı masanın insafına bu ülkeyi bırakmaz.
CHP Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun dün bir af çıkışı oldu. Üzerinde iyi düşünülmüş bir düzenleme ile biz bu af konusunu görüşmeye hazırız dedi. İşte taciz, tecavüz, terör suçları dışındaki kader mahkumlarına bir af çıkartılabilir dedi. AK Parti'nin bu çağrıya cevabı ne olacak?
Şimdi af konusu böyle ayaküstü değerlendirilebilecek bir konu değil. Çok kritik bir konu ve sosyal medyada da paylaşılacak bir konu değil. Dolayısıyla şu anda gündemimizde böyle bir konu yok.
Efendim bu arada sorular yağmur gibi geliyor.
Evet.
Süremizin de sonuna geldik. Şu son bir iki soruyu da size sorayım. İşte yıllardır mecliste dile getirilen ehliyet affı, süre affı diyor. Bu konuda bir gelişme olacak mı? Bir de çek mağdurları varmış. İşte çekini ödeyemeyen esnaf 5 yıl hapse giriyor. Bu ekonomik dönemde bu zulümdür. Bunu çözecekler mi diye vatandaşlarımız sormuş, seyircilerimiz.
Evet. Çek kanunuyla ilgili çok sayıda yasal düzenleme yaptık. Yani bazen işte hapis cezasını kaldırdığımız dönemler oldu. Sonrasında adli para cezasına dönüştürdüğümüz dönemler oldu. Yani ekonomi dünyasından gelen talepler ve mevcut ekonomik yapı içerisinde çek kanunu çok sayıda değişikliğe uğradı. En sonunda yine çek mağdurları ile ilgili onların sorununu çözecek işte %10 peşinat ve sonrasında 36 ay taksitlendirme ile ilgili bir takım yasal düzenlemeler yaptık. Ve bundan faydalananlar var, faydalanamayanlar var. Tabii ki bu taleplere duyarsız kalmak mümkün değil. Bugüne kadar hep duyarlı kaldığımız için bu derece değişikliklere uğradı. Diğer düzenlemelerde Özellikle işte ehliyet affı, sicil affı.
Ehliyet affı deniliyor.
Sicil affı ile ilgili birçok düzenleme geçmişte de yaptık. Tabii uygulamada bazı problemler oluyor. Ehliyet affı ile ilgili de bayağı bir kamuoyunda talepler geliyor. Yani biz şunu söyleyelim. AK Parti olarak yapılabilecek halkımızın taleplerine duyarsız kalmayız. Bu noktada halkımızın sorunlarını çöze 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 bugünlere geldik. Çözdüğümüz için zaten 20 yıldır iktidardayız. Yine çözmeye devam edeceğiz inşallah.
Efendim yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. İnteraktif bir program oldu.
Ben teşekkür ediyorum.
Seyircilerimizin sordukları sorulara birebir cevap verdiniz.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Zaten Meclis Genel Kurulu açılacak. Şimdi o törene katılmak üzere siz de geçeceksiniz.
Sağ olun. Evet.
Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben de iyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Konuğumuz AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Yılmaz Tunç'tu. Hem mecliste görüşülecek kanun teklifleri hem de seyircilerimizin sorularına içtenlikle cevap verdi. Meclisten yayınlarımız devam edecek. Genel kuruldaki görüşmeleri, konuşmaları da yine canlı yayında ekranlara taşıyacağız diyelim ve sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.